Selamünaleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam başkanım. Nasılsınız?
Allah'a şükürler olsun Rıza'm. İyiyim hamdolsun. Tebrik ediyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Başarıların devamını diliyorum. Maşallah o- onu bulduk. Hedef on üç.
O, İnşallah, inşallah, inşallah başkanım. Yani
Değil mi? Yani senin hedefi öyle gördük yani. Sen açıkladın onu.
evet, evet. Yani
İnşallah hedef Avrupa'da on üç ve olimpiyat şampiyonluğu.
olimpiyat alırsam inşallah o da onlar da ge- gelir yani daha bir moralli olurum, daha iyi olur, daha huzurlu olurum.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yapmadığım bir şey kalmayacak.
Yani bizim zerre şüphemiz yok. Ee, hem olimpiyatlarda on üçte gelir, on beşte gelir inşallah daha.
Allah razı olsun. İnşallah, inşallah, inşallah başkanım.
İyi ki varsınız.
Evet.
Sizinle gurur duyuyoruz.
Allah razı olsun.
Başarıların devamını diliyorum.
Evet.
Cumhurbaşkanımız aradı, görüştünüz zaten.
Evet evet zaten her zaman Allah razı olsun.
Elhamdülillah.
Milli yüz milyardan direkt kimseden durmadan, madalyayı almadan önce konuştuk.
Elhamdülillah.
Ee, niyet fotoğrafı çektik, hayırlı Ramazanlar.
Oo, süper. Eşine, tüm aileye bolca selamlar. Torunumu da gözlerinden öpüyorum torunumun da. Görüşmek üzere. Memlekete de gidersen bolca selamlar.